Hello. You getting tired yet?
Beyaz Saray, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın Cumhurbaşkanı seçimi ikinci turundaki başarısından dolayı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı arayarak tebrik etmesine ilişkin açıklama yaptı. Beyaz Saray'dan yapılan yazılı açıklamada Başkan Joe Biden bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı Türkiye Cumhurbaşkanı olarak yeniden seçilmesinden dolayı tebrik etmek için aradı ifadesine yer verildi. Açıklamada iki liderin Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye arasındaki işbirliğini derinleştirmek için yakın ortaklar olarak birlikte çalışmaya devam etme konusundaki ortak kararlılıklarını ifade ettikleri belirtildi. Telefon görüşmesinde ayrıca on bir on iki Temmuz'da Litvanya'nın başkenti Vilnius'ta düzenlenecek olan NATO zirvesinde transatlantik güvenliğin güçlendirilmesi de dahil olmak üzere bölgesel ve küresel sorunların üstesinden gelmeye hazır olma konusunun gündeme geldiği kaydedildi.
What you did putting together the situation with regard to Finland and Sweden.